Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Michael Ende'nin Momo adlı kitabını inceleyeceğiz. Hemen yazarın hayatıyla başlayalım. Yazar bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Almanya'da dünyaya geldi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra drama okuluna katıldı. Aktörlük yaptı, skeçler ve kısa oyunlar yazdı. Tiyatro yönetmenliği ve film eleştirmenliği yaptı. Ve şimdi yazarın diğer kitapları. Bu romanı hem büyükler hem çocuklar okuyabilir. Biz ailecek okuduk. Kitabımızın baş kahramanı Momo'yu size tanıtayım isterseniz biraz. Momo kıvırcık saçlı, siyah iri gözlü bir kızdır. Bu fantastik öyküde yer ve zamana yer verilmemiştir. Fakat günümüze çok benzemektedir. Kimsesi olmayan Momo bu kentte kendine tiyatroda bir yaşayacak yer bulur. Bir zamanda kendini mahalleliye çok sevdirir. Sadece kendi yaş grubundan değil, her yaş grubundan arkadaşları vardır. Hiçbir ortak özellikleri olmayan iki kişinin bile anlaşabileceğini bu kitapta görüyoruz. Şimdi size Çöpçü Beppo'nun çalışma rutininden bahsedeceğim. Beppo daha gün doğmadan kalkar, gıcırdayan eski bisikletine atlar ve kentin bir ucuna kadar uzun bir yol alırdı. Orada öteki arkadaşlarıyla beraber kendisine bir süpürge verilip temizleyeceği sokağın ismi söyleninceye kadar beklerdi. Beppo kentin uykuda olduğu bu sabah saatlerini çok severdi. Görevini severek ve eksiksizce yerine getirirdi. Yaptığı işin çok önemli bir iş olduğunu bilirdi. Sokağı süpürürken yavaş ama belli bir tempoyla çalışırdı. Her adımda bir nefes alır, her nefeste bir süpürge sallardı. Bir adım, bir nefes, bir süpürge. Bir adım, bir nefes, bir süpürge. Böyle sürüp giderdi. Arada bir durur ve önüne bakarak düşünürdü. Sonra tekrar bir adım, bir nefes, bir süpürge. Böylece önünde kirli, arkasında tertemiz bir yol uzanırken yürümeye devam eder ve aklına bin bir türlü düşünce gelirdi. Momo'nun kısa sürede her yaş grubuyla anlaşmasının sebebi e, onun çok bilgili olması ya da çok konuşkan olması değildi. Bunun tek bir sebebi vardı. Onun çok iyi bir dinleyici olması. Hatta halk arasında şöyle bir deyim oluşmuştu. Git bir Momo'ya uğra. Her şey böyle mutlu giderken duman adamları ortaya çıktı. Bunlar zaman tasarruf şirketi adı altında zaman hırsızlığı yapıyorlardı. Peki insanları kandırmak kolay olmuş muydu? Tabii ki de onlar için çok kolay olmuştu. Birkaç cümleyle bunu başarabilmişlerdi. Örneğin zaman tasarrufu her zaman işe yarar. Veya gelecek zaman tasarrufuna bağlıdır. Ya da yaşamını uzat, zamanından tasarruf et. Vakit nakittir de onların klasik kelime Gruplarındandı. Bütün çalışma yerlerinde, büyük fabrikalarda, bürolarda üzerinde şöyle yazılar bulunan levhalar asılıydı. Zaman değerlidir, onu yitirme. Veya vakit nakittir, boşa harcama. Sonunda kentin görüntüsü yavaş yavaş değişmeye başladı. Eski mahalleler yıkıldı, yeni evler yapıldı. Gereksiz bulunan şeyler kaldırıldı. İçlerinde oturacak kişilere uygun olup olmadıklarına bakılmadan herkes için örnek evler, evler yapıldı. Aslında her aileye ayrı bir model yapmak gerekirdi. Ama tek tip ev, tek tip evler hem ucuz oluyor hem de çok daha kısa zamanda bitiriliyordu. Kentin kuzeyinde şimdi dev gibi yeni binalarla bir mahalle kurulmuştu. Birbirinin tıpkısı olan kışlı gibi dört köşe yapılar sıra sıra uzanıyordu. Evler aynı olduğu için sokaklar da birbirine benziyordu. Bu tek tip yollar çoğala çoğala ufka kadar dayandılar. Tıpkı düzgün bir çöl gibi. Burada yaşayan insanların hayatları da aynı şekilde son derece düzgündü. Çünkü burada da her şey hesaplı, her şey planlıydı. Her santim ve her an. Zaman tasarruf edeyim derken aslında başka şeylerden tasarruf ettiğin kimse farkında değildi. Yaşamlarının gittikçe daha zavallı, daha tek düze ve daha soğuk geçtiğini kavramak istemiyorlardı. Bu gerçeği sadece çocuklar ta yüreklerinde hissettiler. Çünkü artık kimsenin onları ayıracak zamanı yoktu. Oysa zaman yaşamın kendisiydi ve yaşamın yeri yürekti. İnsanlar zamandan tasarruf ettikçe zaman azalıyordu. Bakalım Momo tüm kentin çalınmış zamanlarını geri getirebilecek mi? Bakalım nasıl yöntemler kullanacak? En yakın arkadaşları bile duman adamların oyununa gelecek mi? Burada benim de çok sevdiğim Momo'nun çok tatlı bir yardımcısı var. Küçük kaplumbağa Cassiopeia. Kaplumbağa çok yavaş yürür fakat şu bilgiyi vereyim. Hiçbir zaman sokağında ne kadar yavaş yürürseniz o kadar hızlı ilerlersiniz. Bu bilgi de kitapta işinize yarayabilir. Hani bazı kitaplar birden fazla okunmayı hak eder ya. Bence bu kitap da öyle. Büyüyünce de yetişkin olunca da okumayı düşündüğüm bir kitap. Sizlere de öneriyorum. Bol kitaplı günler diliyorum. Hoşça kalın.